Oğlum benim ev Adil misafirliğe geldi. Bir çağırmadın ki kardeşini. Adil'im gel ya. Gel gel. Adam misafirliğe çağırdı.
Oğlum sen harbi taşındın mı? Amına kodum seni.
Eyvallah eyvallah. Adil'i çağırdım ya gelmişken.
Tamam cam açsana o zaman.
He?
Cam açsana.
Adil biraz rahatsız da üşüttü.
Tamam Adil içeri girsin, sen cam aç.
A- kanka yok yok çocuk üşütüyor sonra.
Tamam oğlum. Tamam.
Yok yok otur Adil'im gel gel. Üşütürsün kardeşim, hasta ol. Bak üst katta şeyler var. Ee, dolapta Red Bull'lar var. Red Bull iç istersen.
Dolap yalancı. Evimde dolap yukarıda bir şey yok. Yalan söyledi. Yalan söyledi. Benim evimde yukarıda bir şey yok. Yalan söyledi.
İşte senin evinde yok.
Adam senin evinde değil ya da kendi evinde adam.
Ben mi senden çaldım diyorsun?
Yani biraz öyle oluyor da yani eş dost, sıkıntı yok. Devam.
Tamam, arkadaki şeyleri söyleyebilir misin bana? Kimlerin ismi yazıyor sırasıyla ama.
Tabii ki. Ee...
<laughs> Hadi.
Apokal Apokalipser.
Tamam.
Bonesaurus.
Hayır, hayır değil Bonesaurus.
Ha, sırayla mı?
Sırayla kanka.
Ha, ee...
İkinci sırada biri var.
Tamam. Bir ben, iki Ahmet, e, üç Bone.
Hayır yine yalan söylüyorsun. üç Bone değil, üç Ebony bana. Siktir git şimdi. Ben arkadaşlar benim evim gerçek.
Kanka. Kanka Ben bir saniye, bir saniye.
benim evim gerçek.
Bir,
benim evim gerçek. Benim evim gerçek.
Tamam sen say.
Ee, Bone. Yok, aa ben de bilmiyorum lan.
Yanlış, yanlış.
Oğlum,
İkimiz de çalıyoruz. İkimiz de
Ya sen niye İstanbul'a geldin harbi ya?
Kanka taşındım işte ya. Yeni iş hayat.
Kanka benle buluşmak istiyorsan menajerime ulaşabilir misin ya? Hani beni öyle rahatsız etmeyin de.
Kanka, Sen buluşmak istiyorsan
Oo. Yüzde, burası büyük yüz zehirlenmesi beyler.
Evet, evet. Ben pek buluşma taraftarı değilim de. Yani istiyorsan sen bilirsin.
Peki hocam kime ben bunu yani kime bu başvuru yapabiliyorum?
Belki bir gün...
Ben ilgileniyorum.
Ee,
Abdullah Bey'in.
Tamam.
Abdullah Bey'in.
Abdullah Öğün'ün
zehir güçlenmesi. Abi büyük büyük inanılmaz bir şey var şu an ya. Neyse tamam ben Baran Bey'le konuşayım.
eyvallah, eyvallah.
Müsaitliğiniz olsa ben gerçekten buluşmak isterim.
Eray artık evine ee, girebiliyorum ben ha.
Kimin?
Baran Bey'le konuşun.
Seni aramadan beni alıyorlar abi. Sen zaten hep geliyorsun diyorlar.
Kanka öyle dur onu ben bir güvenliğe bir...
Hayır hayır. Geçen öyle geldim. Şey
Gelme oğlum sen şimdi bir anda gelirsin amına koyayım ya.
<laughs> Öyle yapacağım zaten.
Gelme gelme. Neyse.
Tamam neyse bir gün ayarlayayım sana ben.
Eyvallah abi çok sağ olasın ya.
Abdullah Bey öyle hemen yorum yapmayın. Ben bir ajandanızı kontrol edip e, doğru bir bir dakika.
Kanka benim bu ense ne ya?
Bir Baran Bey siz bakın. Ben müsait zamanda
çıktım hocam.
Oğlum bir de benim burayı da balta atmışlar amına koyayım. Ben burayı görmedim.
O yıldırım işareti gibi lan o.
Ya o ben acaba işaretlendim mi Harry Potter'daki gibi? Amına koyayım geldiniz benim saçıma mı attınız ya? Şuraya ataydınız da havalı olaydı bari ya. Şuraya bak her yerim delik deşik saçımın ortası orası burası ya.
Ya yana, yanağında da var işte.
Yanamdaki adam neyse. Yanamdaki adam ne ya?
Neyse arkadaşlar.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Hoş geldin Eray.
Aleykümselam dostum.
Hoş geldin Eray.
Hoş buldum. Nasılsınız?
Kanka canım çok sıkkın ya.
Aa sen Oyun X'i duymuş muydun?
Hayır hayır öyle değil. Bekle bekle yapacağız bekle. Canım çok sıkkın neden de tamam mı?
Tamam. üç iki bir kayıt.
Ee, tamam. Eray canım çok sıkkın ya.
Ne oldu ya?
Kanka LoL'de sana özel mağazası geldi ama R P'm yok. Param da çok az. Ucuza R P alabileceğim bir yer bakıyorum da bulamadım. Neresi var acaba sen biliyor musun?
Allah Allah yeter lan.
Ben bu çocuğu boğacağım.
Kanka. Ben bir şey söyleyeyim mi? Ben sponsorumu devam ettirmek istiyorum.
Kanka metin de okuyamıyor ya.
Ne oluyor ya? Kim kavga ediyor beyler? Adil.
Param, param da çok az.
Efendim?
Değiştir arka planı kanka ya.
Kanka yok ya böyle güzelmiş lan evin Eray. Şöyle baktım da.
Bak bir de harbi bakıyor R P'si yapıyor bir de. Adil geliştirdi kendini ha. Eyvallah. Ne yapıyorsun? Emot atıyorsun ya. Nereye gidiyorsun?
Buradayım ya, Discord'dayım.
He, He eyvallah.
Yayını izliyoruz. Ha,
Sen bugün peki fıstık açtın mı benim yayına özel?
Yok kanka markete gitmedim ya. Ama söz gidersem alacağım yine.
Eyvallah çok teşekkür ederim sağ olasın. Eyvallah. O ne?
He?
Bir sen kamera ver bakayım bugün nasıl sana da bir bakayım.
Vereyim dur.
Benim imaj çok kötü zedelendi arkadaşlar. Ya. Evdeki olayımı kendim alamadım. Apokalipsler büyük oradan ivme yakaladı ya. Hiç böyle olacağını düşünmüyordum ya.
O kadar para verdi o
Abi tavuk kanatlı çiğ köfte mi ya?
Efendim?
Kararsız kaldım. Tavuk kanatlı çiğ köfte mi?
Tavuk kanat. Aa siktir. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Ben şu ara deli gibi tavuk kanat e, yiyorum. Tavuk kanatı öneririm.
Çok güzel bir şey ya.
Ve şöyle bir sizden bir ricam var. Gerçekten güzel bir çiğ köfte yemek istiyorum. Ama bu e, bildiğiniz o klasik o çiğ köfteciyi. Ben oradan artık güzel olduğunu düşünmüyorum. Güzel gelmiyor. Bana çiğ köfteci önerin arkadaşlar. Çok acil.
Az çiğ köfte.
E oğlum o zaman hiç uğraşma, çiğ köfte yayını yapalım.
ya, ya.
Niye yapıyorsun ya?
Yapalım, yapalım yapalım.
Bana acil çiğ köfteci lazım abi. Benim çiğ köfte aşeriyorum şu ara, onu söyleyeyim.
Kanka, Arsemi ya, Arsemi ya,
Eray, benim evin altında bir çiğ köfteci var. Bağımlılık yapıyor.
Kanka biz onu yedik Adil. O kadar güzel değildi kanka o.
Hayır o değildi. O değildi kanka.
Kanka.
Yanlış getirdiler o gün. Bak, Gerçekten.
Nasıl yanlış?
O oradan almadı. Ben size bir gün getireceğim söz.
Adil sen güzelleşmişsin ha.
Ama Teşekkür ederim.
<laughs> Oğlum, Sen e, yediğin yemeğe falan dikkat mi ediyorsun?
Teşekkür ederim.
Senin cildin parlamaya başlamış. Böyle bir düzelmişsin sen.
Ben çiğ köfteyi bıraktım bu arada.
He ondan galiba.
Sigara gibi bahsediyor.
Masaya mı
<laughs> Çiğ köfteyi bıraktım ben.
Ya bu arada sadece ev yemek yiyorum. Belki o yüzdendir.
He biraz böyle bir cildin güzelleşmiş, haberin olsun.
Teşekkür ederim.
Bonnie'nin mesela cildi, Bonnie'nin de mesela cildi güzelleşmiş. Aman bana bir şey oldu ya. Ben de ama bu sıra arkadaşlar çok stresliydim, yemek yedim ya. Are you okay?
Yapma ya.
Eraycığım bak.
Ne yiyorsun?
Kim o ya?
Oğlum onu at yiyor lan. Ne yiyorsun amına koyayım ya?
Ha, basmati pilav, basmati pilav, yoğurt yok lan.
He.
Yok lan, süzme yoğurtla yağsız tavuk.
Senin basmati de yemen lazım.
Kanka siz bu arada karbonhidrat yemiyorsunuz ama karbonhidrat lazım biliyorsunuz değil mi?
Önemli.
Arada alıyorum.
Tamam işte yüz, Ben, ben, ben
Çok önemli.
He.
yüz gram alıyorum günlük.
Arada alıyorum.
Sen yüz gram alıyorsan ben var ya bak bir daha yayın açmam, sen büyük ihtimal tencereye alıyorsun direkt o yüz gram zannediyorsun onu sen. Senin yüz gram bak senin yüz gram alma imkanı yok kanka. Neden al-
Sen benim spor story'imle niye dalga geçmedin?
Geçeyim. Gönder bakayım.
Hayır,
Bana İstiyorsun ha.
gönder bakalım. Bakalım bir.
Şaşırdım amına koyayım dalga geçmeyince.
Dur, Bakayım ya, de- denk gelmedi demek ki. Ayıp ediyorsun.
Sildim o.
Kanka yakın arkadaşlara-
Oğlum yakın arkadaşlarımı niye gösteriyorsun?
Ananı
Azerice çok üzücü bir dil ya amına koyayım. Ya sen bunları kime atıyorsun kanka ya?
Bütünden istifade sizin sağlığınıza ziyan vurur.
Sen bunu kime atıyorsun?
Vay göt- Götten sikerim.
Allah'tan var ya bir şey atmamışım.
Ne atıyorsun? Bali mi atıyorsun buraya kanka? Bali atıyorsan seni ben ihbarlayayım o zaman. Pezevenge bak.
Amına koyayım.
Allah Allah.
Dur sana WhatsApp'tan atayım mı spor storylerimi?
Atsana bakayım dalga geçecek az.
Tamam.
Hadi bakalım. Order sen ne yapıyorsun kanka?
Çok kötüyüm ya.
Ne oldu?
Ne oldu ya?
Kanka ev sahibi kovacak galiba beni böyle giderse.
Aa çok üzüldüm kanka lan. Var mı yapamayacak bir şey?
Of ya.
O yapamayacak bir şey var mı?
Ya varsa bir Varsa bak yüz bin T L de okey artık on bin doları da saldım.
Kanka yüz bin lira bende nasıl?
Orada-
Tamam, elli de olur. Tam elli de olur ya.
Ulan Var ya.
Order vallahi bende de kalmadı da eğer kovulursan söyle de ben geleceğim oraya.
Tamam.
İki saat- iki saat önce söyleseydin verirdim biliyor musun?
kırk iki. Harbi mi diyorsun?
Ha.
iki saat önce hapise giriyordum ben.
Kanka bir tane fotoğraf bir tane video attım. Fotoğrafı story atmıştım. Videoyu hiçbir yere atmadım.
Tamam. Ee, bu arada arkadaşlar Emir iyi miydi bugün yayında? Ben pek bakamadım da böyle yayının son dakikalarına geldim Emir'in.
İyi gibi davranıyor. İyi gibi.
Öyle mi?
Davranıyor. He.
Sen muhabbet-
Rol rol yapıyor evet.
Yapıyor ya.
Abi, Neyi?
Sen muhabbet duydun mu?
Of ya.
Bina, beni aradı bugün. Ondan sonra Baran'ı aramış galiba.
Ne diye?
Sen yoksun ya burada. Biraz dertleşmem lazım falan dedi bize de ben yayındaydım görmedim.
Ha, ben yayını açardım vallahi dertleşme falan. Yayından sonra yaparım ama.
<laughs> Tabii tabii.
Baran.
Hı.
Ee, kol genetiği güzel. Ama burada pumplu hali. Onu söyleyeyim.
E, tabii canım.
Bir de sen iğne mi
Normalde böyle durmuyor.
Ha, yalan efekt bu efekt ya.
basıyorsun? Efekt mi bu?
Lan videoda attım amına koydum.
Efekt falan değil.
Tam video açmayayım bilerek de efekt zannetsinler.
Amına koyayım Baran'da varsa bende de var amına koyayım.
amına
Al ben de gidiyorum.
Oo, çok büyük konuştun kral yine vallahi.
Siktir kanka ne yaptın amına koyayım?
Bak. Bak.
Çok iyi çok iyi. Senin çok iyi harbi.
Işık, ışıktan bu kadar belli oluyor.
Işık oğlum ışık ışık da bende de var.
Ama bilerek videoda attım ki hani şeyde shop değil yani.
Orada- Senin- Oğlum Order'ın genetiği ne lan böyle?
Order çok büyük ya.
Oğlum Merdane'ye benziyor.
Merdane ne ya? Bu ne?
Barış
Kanka oklava açtı. Kabır açtı şey var ya.
Ya arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Ee, Adam burada eleştirilir. Kaç kilosunuz amına koyayım? Ben eleştiriyorum mesela yüz kiloyum ben. Var mı bir itirazınız? Yo yüz değil, doksan sekiz doksan sekiz.
kiloyum.
Hadi bana bana kamera açtırma ya.
Senin doksan sekiz olma ihtimali yok. Sen inanılmaz yemeğe düştün. Sen kesin almışsındır geri o kiloyu.
Almadım. Baktım doksan sekizim.
Şu an en son halin.
Evet, yemeğe düştüm dediğin e, günde yine bir iki öğün yiyordum kanka max o da.
Ha yüz dört falanken daha zayıftın sen. Nasıl oluyor?
Oğlum ödem var, ödem yüzü, vücudumda ödem.
Ödem var adamın. Dalga geçme oğlum.
Ödem var. Kanka ya ben anlamıyorum kanka.
Hastalık amına
Sürekli beni bugün eleştirdiler Barış. Maçı içiyorum diye laf ettiler.
Hadi siktir git amına koyayım.
Yok şişkosun dediler. Yok tamam.
Harbi maçı da içilir mi kanka amına koyayım? Sen de saçmalama amına koyayım ya.
Dızcı tam köpekler şöyle şöyle yapıyor öyle yaptın ha.
Ya Dızcı bir şey söyleyeceğim.
Ama tam orası kaşındı.
Sen gittikçe niye küçülüyorsun amına koyayım? Sen niye böyle be- velet gibi duruyorsun ya? Oğlum sen en son yirmi yaşına on beşe geri dönmüşsün kanka sen.
Abi on bir gün sonra bir yirmi iki oluyorum biliyor musun?
Nasıl?
He, on bir gün sonra yirmi iki yaşındayım ben.
Ha, iyi güzel ya. İyi ki doğdun kanka.
Sen benden büyük müsün lan?
Büyüğüm senden.
Beyler sevgisi olanlar eli kaldırsın.
İnsan inanmaz.
Ben senin abin gibi duruyorum bence.
Yavaş
Ha, o da kimse
Biraz büyük
Sevgilisi olanlar eli kaldırsın.
E, Eray bir şey söyleyeceğim. Sen niye elini kaldırmıyorsun?
Kanka mal mısın? Neyi kaldırıyorum?
Kaldırdım.
Pe penisimi mi kaldırıyorum?
Delaylı ya, yayından Delaylı geldi. Tüttüreme
Allah Allah.
Eray ne hediye alıyorsun? Ne hediye alacaksın? Abi.
Ne hediyesi?
E, doğum günü.
Aynen oğlum ben mi doğurdum seni? Ya benim için hayırlı bir şey değil senin doğumun.
Sevgilisi Olmayanlar el kaldırsın.
Allah Allah. Sevgilisi olmayanlar el kaldırsın.
Onu, o nasıl laf-
Kaldırdım.
Hobbit'in yerine de kaldırdım.
Hobbit'in yerine de kaldırdı. Barış aç abi. Barış ilgiyi alacak mı chat? Kanka hadi bak hızlı bak hadi olaya
Dur bekle, bekle.
Kanka bana, kanka bana niye F yazmıyorlar?
geçiyor. Kanka yazmazlar sana ya.
Kanka Hobbit benden önce buldu ya. Böyle bir şey olabilir mi?
He. Arka... Aa Barış'ın sevgilisi yokmuş.
Of ya Barış'a da F yazsınlar o zaman.
Of ya.
İyi misin?
Eşek suratlı seni.
Kanka saçımı sakalımı bilerek kestirmiyorum. İstanbul'da güzel berbere kestireceğim.
Kanka kime kestireceğim mesela?
Kanka bilmiyorum şey yapıyorlarmış ya Eray. Böyle kafa şekline göre işte kesiyorlarmış. Öyle bir berbere gidelim.
Anatomik saç kesimi bro.
Ha, anatomik saç kesimi.
O ne oluyor kanki mesela?
Kanka gel- Gel gel bizim berbere
Anatomik.
Yani mesela senin kafa şekline bakıyorlar.
gel.
Tamam.
Ona göre saçını şekillendiriyorlar, anladın mı? Hani anladın mı?
bin beş yüz kitlemek için uydurulan şeyler.
Boş iş.
<laughs> Mafik var ya haklı bak harbiden.
Oğlum bir şey
Bunu deyip.
Kanka her yer bin beş yüz kitliyor ki.
Ya abicim bak Barış ben hayatta şunu anladım. Ne yapıyorsan yap.
Evet.
Tamam mı?
A- Anatomik yapma.
O genetiği o tipi değiştiremiyorsun ya. İstiyorsan kafanı üçgen yapsınlar yakışıklı olman için. Olmuyor kanka. Anladın mı?
Kanka bir şey söyleyeceğim. Benim adam akıllı adam akıllı saçıma sakalıma tipime baktığım zamanlar ben gayet yakışıklı bir erkek olduğumu
Memati maske taksan da böyle.
Tarzımız iki olmasak da şak, ş- e, şaşımın şekli küpe olmaz.
düşünüyorum.
Allah'ın verdiği güzelliğimiz var.
Evet.
Evet,
Biliyor musunuz o videoyu beyler?
Aha.
Tarz gibi tiki olmayın. Ee, kızlar bizi... Neydi o ya? O şey neydi? Unuttum onu ya.
Ne diyorsun oğlum ya?
Tarz giyinip tiki olmasak da saçları çekip küpe takmasak da Allah'ın verdiği güzelliğimiz var.
Evet,
E, bildiniz o videoyu beyler.
Barış Albatros'a götürek seni.
Ha gel bizim berbere gidelim.
Albatros nere? Club mı?
O yapamıyor. Beyler o yapamıyor. Benim saçımı kötü yaptı ya.
Hayır lan Sercan'ın ben...
Söyleyeceğim.
Senin saçını kötü mü yaptı?
Bak, Fehmi bana... Fehmi
Hadi seni insana çevirdi adam amına koyayım ya.
Evet.
Nasıl kötü yaptı?
Lan oğlum çok kötü yaptı beni ya.
Adi sen o ara chatte inanılmaz derecede bir yakışıklı olmuşsun. Şeyleri ağladın. Yalan söyleme ya.
Kanka, Çok kötü yaptı adam saçımı.
Tamam saça bakamadım desene.
bu arada. O yapmadı.
Ya, yarın...
Yanındaki adam yapmıştı zaten. Ondan kötü.
Ali de iyi kesiyor.
Adil harbi iyiydin. Oğlum ben adama büyük ayıp ettiğini düşünüyorum Adil. Harbi söyleyeyim sana.
Evet,
Vallahi bak o gün chatte Bak o gün chatte seni beğenmişti.
çok, çok büyük ayıp ettin.
Biz de seni beğenmiştik harbiden. Harbi ayıp ettin kanka.
Abi, kusura kusura bakmayın ya Allah.
Ya ama Adil ama adam beğenmediyse yapacak bir şey yok. Adil demek ki beğenmemiş baba yani bilemiyorum. Biz beğendik, Adil beğenmemiş.
Kendi beğenmemiş ya.
Memur Adil. O ne?
Kızlar mı beğenmedi lan Adil yoksa?
He.
Ee, ne zaman geliyorsun bro?
Bro ee, bakayım. Kanka bu kel buraya gelecek. Kel buraya geldikten sonra.
Oğlum hangi kel? Bir sürü kel ver ya.
E, filo filo filo.
He. Tamam.
yirmisi gibi falan.
yirmisi mi geleceksin sen buraya?
Ya Kadir öyle dedi.
Oğlum sen o zaman Mart'ta niye bakmaya başladın oğlum burada araba falan?
Ya hayır, onu erken ödemek için şey çıkarmak için aradan.
Bir de Flo harbi marka değil mi? Flo.
Flo var la işte Flo.
Ee, Eray bu arada benim vize görüşmem var da yakında geliyorum ya İstanbul'a.
O... <laughs>
Lan eşek.
Tamam.
Kanka ben ee, açık söyleyeyim. Yani ben biraz yurt dışı görmüş bir insan olarak kanka öyle kalabalık gitmeyelim yani bence. Ben sizinle ayrı gezebilirim. Yani yurt dışı gördüm de ben.
Ya harbi kanka sen ben gezek işte yani.
Ya siktir git ya.
Fazla kalabalık sarmıyor biliyor musun?
Allah Allah. Sen kanka Avrupa'ya niye çıkıyorsun bir de? Senin ne işin var Avrupa'da?
Kanka business işler var benim ya konuşacaklarım.
Ya ne business işin o iş, iş business business işi business işin.
Sen daha business iş diyemiyorsun.
Business işin ne var kanka seni söylesene bir ne olur bak.
E kanka merak... bizim Mark'la görüşeceğim.
He.
He, sonra Alan gelecek.
He, senin
böyle bir çay, ya. çay kahve yapacağız. Amazon'la ilgili bir şey konuşacağız falan.
Amazon'la ilgili Mark'la mı konuşuyorsun?
Yok Ma- Mark'la değil, Alan'ın arkadaşı e, Amazon sahibi
Ne adı? Bir dakika bir dakika. Ne onun adı? Ee, söyle söyle.
Tamam bekle söyleyeceğim.
Bilmiyor ki.
İhtiyacı amına koyayım.
He. Aa kolun niye öne gitti kanka ya?
Aa kanka.
E, ya Jeff de gelecek işte.
He bizim Jeff.
Oha nereden biliyorsun kanka bunu?
Vay be oğlum, oğlum biz bilmiyorduk lan Barış ne kadar havalısın lan.
Jeffret mi geliyor Barış?
Jeffret burada oğlum işte.
Be Bezos ya Bezos. Bizim Bezos.
Barış Parçala beni ya çok havalısın.
Eyvallah ya.
Vallahi. Vallahi arkadaşlar Barış inanılmaz bir havalı oldu biraz önce ya.
Eyvallah eyvallah.
Şarköy'de Şarköy'de oturuyor Avrupa diyor sen köyden çık önce kömür adam.
Erkek adam bunu içer.
Abi Barış'a bunu demeyecektin.
Eyvallah kanka.
Yo yo Barış.
Efendisidir.
Yo yo Barış yapma kanka.
tamam, Eyvallah.
Yo yapma kanka. Sen...
Ben seni anladım. Kim dedi onu kanka?
Kanka Rekto diye birisi dedi de çok ayıp etti ama kanka.
tamam, tamam. Tamam ben biliyorum çocuğu zaten o masonlara üye.
Allah Allah.
Evet.
Teze bak amına.
Çağatay Akman ekibinde mi? O ne demek kanka ya?
Çağatay Akman da mason.
Bu arada bir şey söyleyeyim mi?
Sen Gece Gölgenin Rahatına Bak'ı e, tersten dinlemedin mi? Bir buçuk x'te.
Ben- Hayır, zamandaki masonları söylüyorum sana. Çağatay Akman, Gençhane, Aleyna Tilki'ydi bence zamanında. Ben, bana öyle geliyor.
Evet.
Gençhane bu ikiliye nasıl dahil oldu?
Gençhane'de öyle videolar çekip onun popülerliğini arttırdı zamanında.
Ha, okey.
Tabii oğlum.
E, ben Ice Americano ya baba yağcım.
Ne?
Eray'ın aksine.
Ne diyorsun ya?
Tabii ekstra ekstra şartlı kuzen.
Kanka kapatalım, sen yap kanka ya.
Ne içiyorsun diye sormuştu arkadaşım. Onu söyledim.
Ha, ben maço arka.
Matcha içmiyorum senin gibi.
ne
Macho.
Su için, su.
Macho.
Nacho.
Su için hocam.
Maço. Benim maço baba. Ya arkadaşlar.
Onlar kahveden anlamıyorsunuz ya.
Oha beyler, Eray'ı duydunuz mu?
Dabbe izleyeceğiz mi Kingo? Oğlum bak bu Kingo ağzınıza takıldı. Bana Kingo Mingo demeyin ya.
Kingo.
Oğlum ben Kingo lafına uyuz olmaya başladım kanka.
Ya bana da böyle geliyorlar oğlum sabah.
Kingo ne ya?
Kingo diyorlar ama.
Selam.
Kingo. Oğlum çok gıcık bir şey değil mi ya Kingo?
Evet. Kingo.
Kingo küsmüyoruz.
Ya burada, bura, buradan, kö- buradan kötü olamaz. bence ya.
Hayır abi bura en iyisi ya. Kingo çok uyuz bir şey ya.
Yok,
Bura aşırı iyi.
Eray izleyeceğiz mi?
Cano bura.
Ne izleyeceğiz mi?
Kanku.
Şey işte. E, Miydi?
Dabbe'yi mi? Ya Dabbe'yi izleriz de bugün izlemeyiz ama.
Ha okey.
Bugün yayın o kadar fazla uzun olmaz arkadaşlar.
Hayır, izlerdik lan.
Bugün eee kendine müstene söz verdim. Eee, akşam eee, bana çakar mısın dedi. Ya çakar mısın derken yanlış anlaşılmasın. Hep pis düşünceli olduğunuz için ben kendimi açıklayayım. Bir iş var. Kardeşime eee, yardımcı olacağım. O yüzden kendine müstenle buluşacağım bugün. Ge- gece de niye buluşuyorsam.
Allah Allah.
on abonelik.
on abonelik K Z R. Çok teşekkür ederim dostum. Eyvallah. Aa, klaplara gidiyormuşum değil mi?
Eray'ım sen istiyorsan
Direkt oyuna mı gireceğiz Eray?
Yürü. Yok.
Outlast'ı açıyorum ona göre.
Hayır abi, ben Testo Maydan'ı izleyeceğim. Sonra oyuna geçeceğiz.
Eray'ım sen erkenden şey yap istiyorsan, adamı bekletme istiyorsan ben yayın açayım.
Chat. Chat. Ben şimdi size şöyle bir şey söyleyeyim. Ee, Kemal gerçek anlamda çok yaşlandı. Şimdi buraya gerçekten set post için söyledi yani söylemiyorum.
Evet. Evet.
Kemal onunla görüşmediğim zaman bana trip atıyor.
Evet.
Ondan sonrasında bana küsüyor. Aa bak Baran şahit. Geçen de Baranlara gidip şey demiş.
Evet.
Eray beni sevmiyor mu artık? Bana WhatsApp'tan yazıyor sürekli.
Ah.
Geçen geçen bıçak çıkarttım şey falan diyor böyle. İşte onu bana vermese orospu çocuğu. Hani o biraz yaşlının şeyiyle de hani hani o o biraz hani hani bir yere kadar tolerans gösteriyor.
<laughs> Onu bana
Biraz da devam ederse döveceğim ama yani onu da söyleyeyim. Hani bana sürekli küfür edemez çünkü.
El kalkmaz. Yaşlı el.
Tamam da yani bu böyle olmaz. Ben de dedi.
Kanka bana-
Ben de tamam dedim. Buyur.
Attığı bir ses kaydı var dört saniyelik, açabilir miyim?
Aç bakayım.
Durduk yere ama. Gece on iki buçukta atmış.
Bu Cem Yılmaz şeyi mi?
Yok yok bak.
Ha, o da
Selam. Selamların oturduğu banka gidelim mi?
Ne dedi?
Ne diyorsun sen ya yazmışım.
Sana cevap vermemiş mi?
Kanka
Abi geçen Ya ben geçen şeye koptum ya, Enes'le konuşmasına.
Yo, random atmış.
Çocuğa cevap vermemiş. üç saat sonra çocuğa durdup dururken random atmış kanka. Hiç alakasız falan böyle yani. Ben anlamıyorum o iş dünyasında ne yaşıyor bu adam ya?
Ba- bana da yapıyor aynısını. Şey dedim, ahtapot yeme sözü vermişti bana İstanbul'da. Kemal ne zaman yazıyor ahtapot yazdım, random attı.
Tamam da o ona o da komikmiş. Ya kanka bak gelen gelen fotoğrafa bak ya. Bak ne yapmışlar Kemal'e.
Bakayım.
Ne o?
Tövbe tövbe ya.
O zaman dur videoyu bir açalım bir daha. Heh.
Tövbe tövbe.
Hadi bakalım. Heh, tamam geldi videomuza. Yayınımız başladı.
Bu ne lan?
Nasıl bu ne?
Ben bunu ilk defa görüyorum.
Nasıl oğlum?
Bir daha açar mısın?
Oğlum bu video nerede? Bu video
Ben nereye bakıyorum ben ya?
Oo!
O ne oğlum?
Oo!
Baran sen nereye bakıyorsun?
Dik monitör.
Ya Spike sen neye benziyorsun biliyor musun?
Oğlum bunlar kim? Ben niye
Neye benziyor?
Dur bir dakika, ben seni şu an çözdüm. Sen böyle bu Instagram yorumlarında böyle sürekli böyle basıp ondan sonra bu eee, fitness sayfa var ya, sen olsun kanka direkt.
Değilim.
Gerçekten olsun.
O eyvallah.
Değilim dedi ama kanka ben inandım bilmiyorum.
Tam- tam olsun Yani.
Değilim.
Şey fenotipin o.
Değilim dedi.
Fenotipin o. Fenotipin o.
Fet fet fet.
Ondan mı açayım?
Ne?
Ondan o ne demek? Ben öyle bir şey değil. Oğlum salak mı bu ekibe giren niye mallaşıyor ya?
Abi ben anlamıyorum.
Çok yanlış anladım ya.
Bizim bizim çocuklar bir mallık var.
Fenotipi demedim ya. Fenotip dedim ya.
Ben de öyle anladım ya.
Kanka o zaman ben biraz bir şeyler ifşa alayım dur ya.
Hep beraber.
Hayır.
Hep beraber. Hep beraber. Hep beraber.
Bir dakika abi. Hep beraber.
Hep beraber ya.
Hep beraber.
Hep beraber.
Çok yaşa oğlum.
Çok aa orada çok yaşa kanka tamam.
Sağ ol.
İyi.
Abi kullanmadığın kulaklık var mı?
Hiç yok biliyor musun? Twitter'a gireyim bakayım.
Abi amına kodum.
Aç bakayım.